Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugünkü videomuzda tabii ki de Gale'ı on beş rütbe yapacağız. İstiyorsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar, ben video dışında Gale'ı kastığımı hatırlamıyorum. Evet, kasmıştım. yirmi kupa kastım. yirmi kupa civarı gibi. Ee, onları kastım arkadaşlar. O kadar kastım, sonra bıraktım. Video çekeceğim. Uzun zamandır çekmiyordum arkadaşlar. Çekmeye başladım. Yani. Oo, uzaklaş. Arkadaşlar, e, Edgar'ı ben kastım. on beş rütbe yapmıştım. Hatta onun videosunu çektim. E, başka ben istersem arkadaşlar Brock'u şimdi e, yedi, yedi seviye yapabilirim. Ve bir tane de aksesuarını alabilirim. Ama yapmıyorum. Çünkü arkadaşlar kutu açtığımda, mesela kutu açtım diyelim ki, ondan e, altı yazdı. Bunun aksesuarı çıkacağı için hiç gerek duymuyorum. Arkadaşlar size bir taktik vereyim. Ben bütün karakterlerimi altı seviyeye kadar hepsini getirdim. Bazılarını getirmedim. Sevdiğim karakterleri yaptım dokuz rütbe falan. Benim bir sürü karakterim yedi. Hepsinde aksesuar var. Ee, onları falan yapıyorum. Ee, mesela altınım olduysa, dükkana da gelirse ihtimal düşünüyorum. Sonra alıp yapıyorum arkadaşlar. Eğer e, yapmazsam, yani düşünmeden direkt yapsam altı yazdığımda karakter çıkmaz. Mesela arkadaşlar dükkana bir tane aksesuar gelmişti ben bu taktiği yapmadan önce. Ee, o aksesuarı al, aldım. Dedim ki ya Paco'nun aksesuarı ya dedim, ne gerek var. Ama yine de alayım dedim. Aldım, tek o eksikti. Onu aldım arkadaşlar. Sonra mega kutu açtım. Mega mı büyük? Aynen büyük kutu. Ee, otuz iki otuz değil ya, kırk kırklarda bir şey e, altın yazdı. E, açtım. Ne gelsin arkadaşlar? Tabii ki de Gale çıktı. E, bu Gale'la ilgili olduğu için söyledim. Yani bu taktik çok güzel bir taktik. Yapmanızı öneririm. Güzel bir taktik.
Arkadaşlar ben diğer hesabıma da e, şey diğer hesabıma da Edgar aldım. Brock kostümü aldım falan. Arkadaşlar e, Brock kostümünü almayı unutmayın. Efsane bir kostüm. Yeni gelmiş ama eski yani o oyuna gelebilirdi. Geldi, getirttiler. Yeni bir karakter gelecek bence arkadaşlar. Ben bir bakarım video dışında. Hangi karakter ne yapıyor, ne ediyor bir bakarım. Gelir belki, gelmeyebilir. Arkadaşlar ben bu koltuğu yani bu koltuğu nasıl öldüreceğim bilmiyorum. Az önce adamı tek mermide öldürdü ya. Kapat. Onu öldürdün ama beni öldüremezsin. Adam üç ya. O helal. Git şimdi. Seri katil tuttuk. Aa bunu on, bu ne ya? on yüklü. Şaka mısın kardeş ya? Nasıl on yüklü? Vıy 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 vıy. Gel buraya. Oh my. Ee, evet. Boşuna zıpladı. O nasıl tuttu da ben bilmem. Arkadaşlar gözüm benim Edgar'daydı. Kimse de yok ya. Ya inşallah böyle yılbaşı için daha fazla mega giderim. üç mega kutu, iki falan. Büyük kutu falan gelse çok güzel olur arkadaşlar. Bir karakter falan verir bize belki Supercell bir sürpriz yapar bize. Ya ben şu tiki öldüreceğim de. Nasıl öldüreceğim bilmiyorum. Gel gel gel, bittin sen, bittin. Hoppala cuppala Piper gel buraya. Piper öldü. Piper'ın cesedi çıktı ama benim de cesedim çıkacak. Bu ne ya, çok vuruyor bunlar. Tik tik. Arkadaşlar son anda sıyrıldım. Hayır. Ölmeyeceğim. Arkadaşlar ödüm patladı ya. Bir anda çıktı ya. Ben de B'ye odaklanmıştım ya. Üf, ne güzel birinci olacak. Arkadaşlar bu bir şey yazıyor download diye, ben onu anlamadım. İndir diyor da ben ne indireceğim onu da bilmiyorum. Ya bu arada biz öldük. Gerçekten öldük. Bu ölmemişiz. Supercell bizim yerimize oynamış. Teşekkürler Supercell'e. Tara var. Tara için birazcık yük kasmam lazım. Hmm, evet. Tara beni öldüremez. Oy. Gel gel gel, bitmişsin. Ne oldu? Ölüyorsun. Bir tane daha vursam gideceğim de. Bu ne, adama bak. Dönüp dolaşıyor.
Ben bunu alırsam çok güzel olur. Tamam beş beş. beşe beş. Ya ben oraya gitmeyeceğim ya. Ha tamam. O ikisi bitti. Kimi öldürdün? Oo, bu ne ya? Benim bu low'dan kurtulmam lazım. Çok net ve açık söylüyorum. Kurtulmam lazım benim bundan. İtecek beni. Biliyordum. Ya Lou bir git ya. Çok vuruyorsun sen. Üf, öleceğim. Lütfen kurtul aynen. Evet. Sen de bittin. Hayır. Gelme lütfen gelme. Aha aha. Ne oldu? İşte böyle kalırsın. Ya bir kere vursam ölecekti ya. Çok da az da vurmuyoruz yani. Oo, Surge'ün istilası. Sen benim öldüreceğimi nasıl öldürürsün? Daha öldüremedin de nasıl öldürebilirsin? O benim üstüme sıçrayacak. Ben şuradan gözükmeden gözüktüm. Biliyorum. Ama öldük. Ve bu çok kötü oldu. Arkadaşlar on beş yaptık. Ama ben yine de Gale on beş yaptık da. Hmm. Arkadaşlar bir dahaki videoda e, Bolu yirmi bir. Hatta arkadaşlar ben şimdi Bolu yirmi bir yapacağım. Bir de Bolu da kasmış olalım. Ama çok kupa düşüyorum ben. Lig bittiğinde. Kupa liginde çok kupa düşüyorum ben. Yemezler. Bak bin altı yüz vuruyor. Rocky kim ya? Rocky kim ya? Gel gel. Ölümüne koşuyorum. Gerçekten de ölümüne koşuyorum. Bu ne ya? Bir ultim olsa var ya. Tadından yenmez. Of. üç bin vuruyorum da normalde. Şunu alırsam üç bin vuracağım hani. Fark ettiyseniz arkadaşlar canım gitmedi. Artık kol kol ooo Colt yok diyecektim. Varmış galiba, bilmiyorum. Sizden korkum yok, gel buraya. Hmm. Bu ne ya canım, adama bak. Aa Frank. Ölüyor. Yaklaşma yakarım. Ya bu Rock kim ya?
Gelecek, öldürecek şimdi. Ondan şey yapıyorum. Ya bu ne, adama bak, profesyonel. Benim kadar değil ama. Bir dakika, bir kere daha vur. Okey. Bir kere daha vur. Dur şimdi. Hmm, tamam. Gel buraya. Sıkıştın. İşte budur. Arkadaşlar ben şimdilik burada pusacağım. Neden diye sorarsanız, eğer canı az olan birini görsem direkt üstüne gideceğim. Nasıl olsa üç bin üç yüzlerde vuruyorum galiba, hiç bakmamıştım. Ama ben buradan nasıl çıkacağım? Sıkıntı. Birazcık gelirse direkt çıkarım. Şunlardan birazcık daha gelirse tamam, ben çıkayım. O kim? Arkadaşlar ee, çok kolay bir şekilde öldürdüm. O nasıldı? Frank salladı arkadaşlar, hepsini vurdu. Son anda ben ultimi attım var ya. Aa, Yağız. Arkadaşlar bu da benim arkadaşım Yağız. Hmm. Şöyle. Arkadaşlar beni izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Çok seviyorum. Bay bay.